Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere iki renkten oluşan harika bir modelden bahsedeceğim. Her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz, ister battaniye ister yelek, bebek yeleği, farklı yerlerde kullanabileceğiniz harika bir model. Buyurun, dilerseniz modelin yapımına geçelim. Bu şekilde iplerim var. Tabii siz ne yapmak istiyorsanız ona göre ipinizi ayarlayın. Bunlar benim lif ipi hanımlar. Evet, ilk krem ipim ile başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve burada zincir çekiyorum arkadaşlar. Zincir üzerine yapılan bir modelden bahsedeceğim sizlere. Bir miktar zincir çekiyorum. Zincir çekip geliyorum. Evet, burada bir miktar zincir çektim. Bu yeterli gelecektir. Hemen diğer ipime şu şekilde geçiş yapıyorum. Şöyle. Burada iki, üç, üç tane zincir çektim ve geriye döndüm. Hemen bu kısma üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde zincirim ile birlikte üç tane ikili trabzan. Burada bir, iki, üç tane zincir çektik. Zincirimizi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zincirimizin içine şöyle belirleyeyim. Tığımı başına ipimi aldım. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zincirimin içine beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yine tığımın başına ipimi doladım. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıya yine beş tane ikili trabzan yapıyoruz.
ve beş. Tekrar bir, iki, üç zincir. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı zincirimin içine tekrar beş tane ikili trabzan. iki de çekiyoruz. üç, dört ve beş. Yine aynı şekilde iki, üç zincir, tığımızın başına ipimizi aldık. Sayıyoruz bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıya yine bu şekilde batım yaptık. Tekrar burada da yine beş tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, dört, beş. Yine üç tane zincir, bir, iki, üç, kenar kısma yine atlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirin içine üç kez batıyoruz. Bu kenarlarına üçer battık arkadaşlar. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Buradaki ipimizi şu şekilde bırakıp tekrar beyaz ipimize geçiyoruz. Burada beyaz ipimizi şöyle alıyorum ve burada bu şekilde aldım. Burada ise şimdi bir, iki zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım ve şurada arada bırakmış olduğumuz beş tane zincirimiz var. Sayıyoruz. bir, iki, tam ortaya denk gelecek şekilde zincirimizin içine bu şekilde batıyoruz ve buradan ipimizi alıp bir tane örüyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Bir tane zincir çektik. Tığımızın başına ipimizi aldık. Aynı zincirin içine tekrar bu şekilde üçlü trabzan yaptık. Burada yine bir, iki zincir çektik.
Hemen bu yapmış olduğumuz dolgunun bir, iki, üç, üçüncü trabzanın tepesine sık iğne olarak battık. Ve tekrar bir, iki zincir çektik. Tığımızın başına ipimizi aldık. Bu ortada kalan beş zinciri ortalayıp ortasına batıyoruz ve buradan bir tane çekip burada üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar bir tane zincir, yine aynı zincirin içine battık, üçte çektik. Bir, iki zincir, tığımızın başına ipi almadan bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine battık. Bir, iki zincir çektik. Yine aynı şekilde orta kısımdaki zincirin içine battık. Üçte çekiyoruz. Aynı şekilde bir tane zincir ve aynı zincirin içine batıyoruz ve üçte çekiyoruz. Bir, iki zincir çektik. Yine ortalayıp ortadaki trabzana sık iğne ile battık. iki zincir, tığımızın başına ipimizi aldık ve burada ortadaki zincirin içine batıyoruz. Bu şekilde bir kere iki de çektik. Üçlü. Bir zincir, yine aynı şekilde zincirimizin içine batıyoruz. Bir, üçte iki zincir ve bu şekilde tekrar bir, iki zincir çektik. Tığımızın başına ipimizi aldık ve yine aynı şekilde bu kısma da batıyoruz. Birini bir, iki, iki. Şimdi yine burada iki tane zincir ve hemen şu kısma batıyorum. Kenar kısma ve burada iki tane ilmeğim varken şu ilmeği buradan alıyorum.
Bu şekilde geçiş yaptım. Ve buradan diğer ipimizi alıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Burada yarım yapmış olduğumuz, pardon, burada şurayı tekrar iki tane trabzan yapmamız gerekiyordu. İki tane trabzan yapıyoruz burada. Üçte çektiğimiz trabzanımızı yapıyoruz. Ve burada iki tane zincir çekiyoruz. Evet, tekrar batıyorum hemen kenar kısma. Burada iki tane ilmeğimizi örüp tekrar diğerine de geçebiliriz. Şu şekilde. Evet. İki ilmeğimiz varken de atlayabiliriz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Şimdi tığımızın başına ipimizi aldık. Burada şimdi yarım vardı. Şu kısma tüm model yapıyoruz. Yine bu trabzanın arasına ikili beş tane trabzan yapıyoruz. iki, dört, beş. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yine diğer aradaki trabzanın içine geçiyoruz. Yine tekrar beş defa batıyoruz bu kısmı. iki, üç, dört ve beş. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektik. Diğerine geçtik. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç zincir. Tekrar diğer trabzanın içine beş tane trabzan yapıyoruz. Yine beş tane, üç tane zincir, diğer kısma atlıyorum.
beş tane dolgu yaptık. Evet, iki tane zincir çektim. Şu kısma bu şekilde battım. Bu ipimi burada bu şekilde bıraktım. Ve tekrar bu kısma geliyoruz. Burada ise bu ipimizi alıyoruz. Şöyle şuradan aldık. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu kısma bu şekilde trabzan yaptık. Ve tekrar bir, iki zincir çektik. Tam ortaya gelecek şekilde batım yaptık. Tekrar bir, iki zincir çektik. Tığımızın başına ipimizi aldık. Şimdi şu kısma bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar bir tane zincir. Şimdi ise şu kısma bir tane üçlü trabzan. bir, iki zincir, dolgunun ortasına sık iğne ile batıyoruz. bir, iki zincir. Tekrar şu kısma üçlü trabzan. Bir tane zincir, diğer zincirin içine batıyoruz ve üçte çekiyoruz. bir, iki zincir, dolgunun tam sayıyoruz. bir, iki bu tarafta kalıyor, bir, iki bu tarafta, ortasına sık iğne ile batıyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Yine şu kısma batıyoruz. Bir tane zincir aralarda, yine diğer zincirin içine iki zincir ortalıyoruz hemen. Bir, iki zincir, bir tane zincir arada ve üçte çekiyoruz.
Bir, iki zincir şu kısma batıyoruz. Tekrar bir, iki zincir çekip şu dolgunun içine bir tane zincir, tekrar bu kısma bu şekilde dolgu yapıyoruz. Ve buradan ipimizi çektim ve tekrar bir geri dönüyorum. Buraya bir tane sık iğne batıyorum. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şimdi burada yarım e, model yapıyoruz. Şu kısma zincirim ile birlikte üç tane batmış oldum. Ve tekrar bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Diğer şu kısma atlayıp beş tane dolgu yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. Yine bu kısma atlıyoruz. beş tane dolgu yapıyoruz yine. üç zincir çektim. Hızlıca geçmek istiyorum bu kısmı. Tekrar bir, iki zincir çektim. Yine şu kısma yapmış olduğumuz yere buraya yarım üç tane batıyoruz kenara. Yine burada bu şekilde ipimizi bırakıyoruz. Tekrar krem ipimizi alıyoruz. Modelin devamı bu arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Biraz ilerletip geliyorum.
Evet hanımlar, modelimi birkaç sıra ilerlettim. Böyle şahane bir model çıktı. Battaniye modelinde, yelek modelinde kullanabileceğiniz, farklı örgülerinizde kullanabileceğiniz harika bir modelden bahsettim bu videomda. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.